Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Kayseri Şeker Fabrikası hissemizle beraberiz. Arkadaşlar 43.78 yani %4.33'lük bir geri çekilme mevcut. Bununla beraber grafikteki kırmızı alttaki, yani şu alttaki grafiğe baktığımız arkadaşlar yeni yeni kırmızı açıklıklar mevcut. Bununla beraber yeni destek direnç noktaları oluşmakta arkadaşlar. Bu desteği de aşağısına geldiğimiz için şuradaki destek bizim için daha önemli. 42.72 ve 42.24'te önemli bir desteğimiz mevcut. Direnç olarak artık 45.08 noktası bizim için çalışacak direnç olarak arkadaşlar. Bu şekilde grafiği de sizlere gösterdim. Kayseri'nin diğer hisselerde de olduğu gibi bilanço dönemi arkadaşlar yaklaşıyor. Sadece onu hatırlatmak isterim. Yön tayini yapmak benim arkadaşlar görevim değil. Sadece bilanço dönemi yaklaştığını birçok hissede de dedim. Ya bu tarz düşmeler BIST'te de yaşanıyor arkadaşlar. BIST'in yansıması hisselerde yansıyor. Bu şekilde paralelinde gidiyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.